Merhaba arkadaşlar. We're Gaming'den herkese merhabalar. Bugün at nasıl evcilleştirilir ve nasıl binilir, bunu size göstereceğim. İlk önce bir tane at bulup yanına gidelim arkadaşlar. Ve şu şekilde yapalım. Yanına geldikten sonra arkadaşlar sağ tıklayıp binelim arkadaşlar. İlk başta at bizi üstünden her zaman atacaktır. İlk başlarda atması pek önemli değil. Siz boş verin ve yeniden. Abo, oyun nasıl kasıyor böyle. Önemli değil arkadaşlar. Siz tekrar tekrar binin. O size attıkça siz binin arkadaşlar. İşte aynen bu şekilde binin. Evet arkadaşlar, bir daha attı. Ve ben bir daha bindim. Bineceğim, bindim. Bir daha attı. Bir daha bindim. Evet arkadaşlar. Bu at da bir türlü evcilleşmedi be. Nasıl bir atmış böyle. Arkadaşlar oyun bir kasıyor. Evet. Bir daha bindik. Ve bir daha attı. At artık seni öldüreceğim. Evet, bir daha bir daha atacak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan sen ne? Aha, arkadaşlar. Etrafında kalp çıktığı zaman bilin ki evcilleşmiştir. Ve bu ata nasıl binilir? Bak şu an sürüyorum, gitmiyor arkadaşlar. Şu anda kendisi gidiyor arkadaşlar. Normalde gitmiyor. Bak ben ileriye basıyorum ama gitmiyor. O yüzden şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ata binmek için. Bir tane eğerimizin olması gerek. Eğerimizi alalım. Eğerimizi aldık ve eğeri atımıza giydirelim. Ve artık atımıza rahat rahat binebiliriz. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde hatta koşturalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar atımız çok güzel bir şekilde kişniye kişniye gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, We Gaming'den bugünlük de bu kadar. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Uf, nasıl atladı öyle.